Bir Yemek Olsan'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Herkese merhaba, ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Pelin Karahan. Pelin Karahan bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu hafta onu araştıracağız. Tabii ki bu araştırmayı benim tek başıma yapmam mümkün değil. Bu araştırmayı doğru bilginin adresi sevgili Mehmet Yıldırım'la birlikte yapacağız.
Merhaba Türevciğim.
Mehmetciğim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. Bu haftaki konuğumuz bildiğin üzere Pelin Karahan.
Evet.
Pelin Karahan'la ilgili sizden detaylı bir araştırma bekliyorum.
Evet, ben ve ekibim en kısa sürede en doğru bilgileri, en bilinmeyen bilgileri toparlayacak ve en kısa sürede de sana ulaştıracağız. Sen de ona göre yemeğini yapacaksın. Pelin Karahan bir yemek olsa nasıl bir yemek olurdu? Ben de merak ediyorum doğrusu.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Bakalım ne gibi bilgiler gelecek, ne gibi analizler gelecek. Pelin Karahan bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu sorunun cevabı birazdan sizlerle. Bir Yemek Olsan başlıyor. Bir malzeme almaya gittik.
Nereye?
Kilometrelerce yol gittik.
Ay uğraşmasaydın o kadar. <laughs>
<laughs> Adana kebap, yemesi sevap döner. Adana Karataş'a gittik.
Aa, şaka yapıyorsun.
Aynen.
Adana'ya gittin.
Adana'ya gittik.
<laughs>
Bugün ben memleketimdeyim, Adana'dayım. Sevdiğim yerlere gittim. Sevdiğim yemekleri yedim. Şimdi bu deneyimlerle birlikte İstanbul'daki mutfağımıza döneceğiz.
Neleri nereden aldın merak ediyorum şu an.
Ya şöyle ki, hemen anlatacağım.
Anlatacak mısın biraz?
Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba Mehmet Bey.
Biliyorsunuz konuğumuz Pelin Karahan. İkinci sezonun ilk bölümü ve çok detaylı sizden araştırma bekliyorum. O araştırmaları lütfen böyle hızlı yapalım ve bulduğunuz araştırmaları da Duygu'ya hemen mesaj olarak iletin. Sizlerden haber bekliyorum.
Tamamdır, anlaşıldı Mehmet Bey.
Anlaşıldı Mehmet Bey.
Evet, hadi Duygu, biz de hemen hızlı bir şekilde bir toparlayalım. Bir araştırmamızı yapalım buradan da.
Başlayalım. Buradan
Ne bulabiliriz?
Pelin Karahan.
Sonrasını zaten detaylı olarak arkadaşlardan alacağız.
Evet. Başarılı bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz zaten.
Evet, evet, kesinlikle.
Başarılı bir oyuncu olduğu gibi ilgili de bir anne ve ilgili bir eş.
Gerçekten. Evet. Eş, evet, kesinlikle.
Evet. Normalde
Yani evini de ihmal etmiyor, işini de ihmal etmiyor.
evet ve güzel yemek yapıyor.
Her iki tarafı, evet, evet.
Zaten yemek programı sunuyordu.
Bunları bir de not alalım.
Not ol.
Yani not alacağımız şeyler de var.
Bilgiler gelmeye başladı.
Evet. Onlara da bir bakalım istersen.
Hı hı.
Hmm.
Tamam.
Not alıyorum.
Duygucuğum, bu bilgilerden bir rapor hazırla.
Hı hı.
Gelen arkadaşlardan gelen bilgileri de toparla.
Hı hı.
Hepsini böyle rapor haline getir. Pelin Hanım'a sunalım onu.
Tamamdır. Hazırlıyorum.
Lütfen.
Peki sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdu?
Çok fazla şey var bende. O yüzden beni anlatması için bir yemeğin bence çok yönlü olması lazım.
Birçok unsur olması lazım.
Ben makarna çok seviyorum. Hani ben hayatta makarnasız yaşayamayan birisiyim.
Güzel.
Dolayısıyla mesela ilk aklıma makarna geliyor. <gasps> Benim için ilk kez bir yemek. Hadi bakalım. Acaba ne?
Açıyorum. Bak açıyorum.
Tamam hadi. Tamam hadi.
<laughs> Açıyorum.
<laughs> Hadi açalım.
Açtım.
Wow!
Mehmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Pelin Hanım. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok şıksınız yine bugün.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Teşekkürler. Bu hafta konuğumuz Pelin Karahan'mış.
Evet.
Ben kendisini zaten televizyonlardan, dizilerden biliyorum. Siz neler topladınız?
Biz tabii dosyamızı hazırladık.
Hı hı.
Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Güzel bir dosya hazırladılar. Ben size böyle kısa bir özet geçeceğim Pelin Karahan'la ilgili. Sonrasında bu dosyayı size teslim edeceğim zaten. Pelin Karahan 1984 yılında Ankara'da doğmuş.
Hı hı.
Sonrasında tabii zor bir gençliği olmuş. Hep çalışmış gençlik döneminde. Ailesine bakmak zorunda kalmış. Ailesine bakmış. Sonrasında İstanbul'a gelmiş. Oyuncu olmak istemiş. Kast ajanslarına başvurmuş, kayıt olmuş.
Hı hı.
Sonrasında tabii bir takım işlerde de çalışmış. Hem işlerde çalışmış, parasını kazanmış. Hem de kast ajansıyla iletişimini koparmamış. Ajanslara gitmiş sürekli.
Hı hı.
Başvuruları olmuş. Başarılı bir insan.
Evet, çok yetenekli.
Yani hedefini gerçekleştiriyor ve hedefinin kesinlikle dışına çıkmıyor.
Hı hı. Harika.
Yani oyunculuk istemiş, oyunculuk yapmış ve başarılı olmuş. Ben bu dosyayı size teslim edeceğim.
Tamam.
Bütün bilgiler bu dosyada mevcut. İkinci sezonun ilk bölümü, ilk konuğumuz da Pelin Karahan. Pelin Karahan bir yemek olsa nasıl bir yemek olurdu? Hep birlikte göreceğiz.
Ben de çok merak ediyorum. Detaylı şekilde inceleyip analizimi Türev Şef'e ileteceğim.
Tamam. Ben size bırakıyorum.
Tamamdır.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet, sevgili Mehmet Yıldırım'ın araştırmaları ve Beril'in analizleriyle birlikte bana bir rapor geldi. Şimdi bakalım Pelin Karahan'la ilgili analizler nelermiş? Ailesine düşkün, mücadeleci, disiplinli ve etrafındaki insanlara bağlı, dostlarını ve sahiplendiği insanları asla bırakmayan bir yapısı varmış.
Estetik bir tarafı var, resim yapıyor. Zaten oyunculuğuyla da sanatı aslında belli ediyor. Beril'in çok güzel bir analizi var. Mavi bir tabak olabilir demiş. Bu bana ilham veriyor. Buradan yola çıkabiliriz. İyi yemek iyi malzemeyle yapılır. Ben iyi malzeme için kilometrelerce yol gidebilirim. Bugün de öyle yapacağız ve memleketim Adana'ya gideceğiz. Fakat alacağımız malzemeyi hiçbiriniz tahmin edemeyeceksiniz. Tabii ben Adana'ya gitmişken birazcık yemek yemezsem olmaz. Adana'da görüşürüz. Bugün günlerden memleket, günlerden muhabbet. Adana memleketim. Benim için bir şehir değil, zaman makinesi her yeri. Bir sokak alıp çocukluğuma, bir koku alıp gençliğime götürüyor beni.
Adana kebap, yemesi sevap döner. Adana'ya gel ciğerimi ye. Taze kuzu ciğerleri.
Sadece sunduğu lezzetlerle değil, Orhan Kemal'i, Yılmaz Güney'i, Yaşar Kemal'i ile binbir rengi insanın şehri Adana. Ama olmazsa olmazı kebabı ve şalgamıyla Adana. Bugün burada kebap yiyip şalgam içmek için değil, Pelin Karahan için hazırlayacağımız yemeğin malzemelerini yerinden, en tazesinden almak için buradayız. Hazırlayacağımız tarifin ana malzemesini almak için geldik buraya. Ama tahmin edemeyeceğiniz bir malzeme. Belki de çoğunuz bu ürünün burada yetiştiğini bile bilmiyorsunuz. Sizleri daha fazla merak ettirmeden söyleyeyim. Bugün Adana'ya mavi yengeç almaya geldim. Şu anda Karataş'tayız ve Karataş'ta mavi yengeç almaya geldik. Gastronominin önde gelen şehirlerinden bir tanesi Adana. Adana deyince aklımıza hep kebap, lahmacun türevi yiyecekler, besinler geliyor olabilir. Ama burada öyle bir yiyecek var ki, öyle bir besin var ki mavi yengeç. Mavi yengeç burada yetişiyor. Bu görmüş olduğumuz tesiste avlanılıyor ve buradan dünyaya ihraç ediliyor. Biz mavi yengecimizi alacağız. Dünyaya ihraç edilen mavi yengeç bugün bizim mutfağımıza konuk olacak. Allah! Aha, yakaladım.
İyi yemek yapabilmenin aslında en önemli sırrı iyi malzeme kullanıyor olmak. Biz burada malzemeyi direkt canlı bir şekilde alıyor olmamız, yani mavi yengeci canlı bir şekilde tutuyor olmamız bizim için çok büyük avantaj. Çünkü mavi yengeçlerin aslında en önemli özelliği şudur. Ya mavi yengeç canlı pişirilmelidir ya da canlı bir şekilde donduruluyor olması gerekiyor. Çünkü fosforunu kaybeder. O yüzden nereden aldığınız ve üretiminin nereden olduğu çok önemlidir. Yengeçlerimizi avladık. Avladığımız yengeçlerin tabii ki İstanbul'a dönmeden tadına bakmazsak olmaz. Şimdi önce bunları buharda birazcık pişireceğiz. Sonrasında da mangalda pişireceğiz. Burası çok güzel bir yer. Karataş sahilde bir yer. Acayip keyifli. Adana'nın güzellikleri saymakla bitmez. Biz şimdi yengeçlerimizi afiyetle yiyelim. Mutfak öncesinde bir hazırlık yapmış olalım. Bugün benim topraklarımdaydık, Adana'daydık. Dostlarımla vakit geçirdik, yemekler yedik, gittik mavi yengeç bile yakaladık. Hatta o mavi yengeçin tadına bile baktık. Şimdi bu deneyimlerle birlikte İstanbul'daki mutfağımıza döneceğiz ve muhteşem yemeğimizi yapacağız.
Pelin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, yolunda mı her şey?
Yolunda çok heyecanlıyım ya.
Ya ben de aşırı heyecanlıyım.
Evet, çünkü yemeği merak ediyorum şu an.
Çünkü bayağı emek verdik bu yemek için. Senin için bu yemeği yapıp...
Herkes için yapmıyor musun bu yemeği acaba?
Yani şöyle, sen ikinci sezonun ilk konuğusun. 13 bölüm boyunca bir sezon atlattık. O yüzden ikinci sezona başladığımız için daha da heyecanlıyım aslında.
Süper, bana denk geldi.
Aynen.
Yaşasın.
Ben eminim ki şans getireceksin bize.
Bak benim ayağım çok bereketlidir. Şu an söylüyorum. Türev bundan sonra hiç durmayacak. <laughs> Sürekli yemek yapacak herkese diye.
Bir de konseptimizde de böyle belirli değişiklikler yaptık. Sırf senin için bir malzeme almaya gittik.
Öyle mi? Nereye?
Kilometrelerce yol gittik.
Ay uğraşmasaydın o kadar.
<laughs> Öyle değil mi ya?
<laughs> Gerçekten.
Evet, aynen. Aynen.
Vay, teşekkür ederim.
Ya ne demek.
Bunları yerken anlayacağız herhalde değil mi? Nerelere gittiğini falan.
Hepsini anlayacaksın ve hepsinin hikayesini anlatacağım sana.
Tamam. Tamam, yaşasın.
Peki sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdu?
Makarna çok seviyorum. Hani ben hayatta makarnasız yaşayamayan birisiyim.
Güzel.
Dolayısıyla mesela ilk aklıma makarna geliyor ama beni anlatan makarna beni anlatabilir mi bilmiyorum.
Neden?
Bence içinde çok fazla, yani şöyle, nasıl diyeyim, kendimi düşününce bir yemek olarak mesela her şey barındırabilmeli o yemek. Çünkü ben kendimi biraz öyle görüyorum. Çok fazla şey var bende. O yüzden beni anlatması için bir yemeğin bence çok yönlü olması lazım.
Birçok unsur olması lazım.
Bence işte atıyorum belki baharatı, belki pişirme tekniği, belki marinesi. Öyle düşünüyorum ama bilmiyorum sen neler yaptın.
Renkli, yok, ben dinliyorum şu an.
Renkli olabilirdi.
Renkli olabilirdi.
Kesinlikle renkli olurdu. Çünkü renk aşığı bir insanım.
Evet.
Resim de yaptığım için renkler benim için çok anlamlı.
Estetik senin için çok önemli.
Çok, evet. Bir dakika, bana şu an kopya veriyorsun.
Harika. Ya.
<laughs> Buradan bir şey çözmem lazım.
<laughs> Hayır canım. Var mı bir tahminin peki?
Vallahi yok.
Yani düşünemiyorum acaba ne çıkacak bilmiyorum.
Tamam, o zaman yemek.
Tatlı mı yemek mi acaba? Ha, yemek, tamam.
Bazen tatlı yaptığımız da oluyor ama tabii ki yaparım.
Bana ayrıca tatlı yaparsan çok sevinirim.
Hiç merak etme.
Ama yani onu da çok seviyorum çünkü, evet.
Hiç merak etme. En sevdiğin tatlı ne?
Ya her tatlıyı seviyorum ama mesela benim bir ağlayan pastam var kendi yaptığım. Çok seviyorum onu ya vallahi ya.
Şaka yapıyorsun.
Ağlayan pasta yaparım sana.
Ay, olur.
<laughs> Oturup ağlarız yerken birlikte.
<laughs> Olur. Olur. Tamam. O zaman hazırsan açıyorum ben.
Açalım mı? Evet, yaşasın, merak ediyorum. <gasps> Benim için ilk kez bir yemek. Hadi bakalım.
Ya açıyorum.
Acaba ne?
Bak açıyorum.
Tamam hadi. Tamam hadi.
<laughs> Açıyorum.
<laughs> Hadi açalım.
Açtım.
Wow! Çok renkli, yaşasın.
Şöyle sana doğru çevirelim.
Bir şey diyeyim mi?
Hatta şöyle önüne doğru alalım.
En sevdiklerim var. Gerçekten yani içinde her renk var. Ve bu makarna değil mi içindeki?
Evet. Öyle.
Ya, ve deniz ürünleri var, en sevdiğim.
<laughs> Öyle.
Süper. Neleri nereden aldın merak ediyorum şu an.
Ya şöyle ki, hemen anlatacağım.
Anlatacak mısın biraz?
Şimdi eğer ki sen bir renk olsaydın Pelin, kesin mavi olurdun. Çünkü mavi özgürlüğü, mutluluğu ve umudu simgeler.
Ha.
Ama mavi bir yemek yok. Baktığımız zaman bir ürünü katkı maddesi koymadan mavi hale getirmek mümkün değil.
Evet. Hı hı.
Biz düşündük, dedik ki bir ürün bulalım. O kadar özel bir ürün olsun ki mavi olsun ve denizde yetişsin ve bu kendi habitatı dışında yetişemesin. Yani kendi doğal ortamı dışında yetişemesin.
Hı.
Bunun için Karataş'a gittik ve mavi yengeç.
Karataş'a.
Aynen. Adana Karataş'a gittik.
Aa, şaka yapıyorsun.
Aynen.
Adana'ya gittin.
Adana'ya gittik.
<laughs> İnanmıyorum şu an.
<laughs> Ve mavi yengeç aldık.
Evet.
Mavi yengeç.
Evet, şimdi görünce inanamıyorum ya, süper.
Aynen, aynen. Yengeç seçiyor olmamızın asıl nedenlerinden bir tanesi şu. Sen hayatında tuttuğun hiçbir şeyi bırakmıyorsun. Aileni, sevdiklerini, dostlarını, işini, her şeyi böyle sımsıkı tutarak yapıyorsun. Ve o kadar sıkı tutuyorsun ki aslında bunu hırsla yapmıyorsun.
Evet, evet.
Sadece sevginle bunu yapıyorsun.
Hı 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 hı.
Tutunmak için yapıyorsun. Hayatında birçok birçok zorluk yaşamışsın ama bu zorlukların hepsine sert bir şekilde göğüs germişsin. O yüzden biz burada yengeç kullandık.
Kabuklu da.
Kabuklu da aynı zamanda.
Değil mi? Doğru.
Aynen. Ve eti de çok değerli.
Evet. Hı hı.
Mantar kullandık. Çünkü hani biraz önce söyledim ya, sen çok güçlü bir kadınsın. Hayata karşı kas gücün belki fiziksel olarak büyüklüğün yok ama yüreğin o kadar büyük ki kestane mantarı gibisin aslında.
Teşekkür ederim.
Yani kestane mantarı da çok güçlüdür.
Hmm.
Çok güçlü bir yapıya sahiptir ve her yerde yetişir. Seni nereye bıraksak sen orada ayakta kalırsın.
Çok şükür be Türev.
<laughs>
<laughs> Allah süper Allah. <laughs>
Sen hayata tutunursun. Sen hayatta her zaman bir yol bulursun ve o yolda, o yolculukta kendi yolunu çizip devam edersin.
Evet.
Onun üzerine O kadar saf, o kadar temiz, o kadar böyle pürüzsüz bir kadınsın ki sen. Biz kereviz kullandık. Saflığın, temizliğin ve gücün için aslında.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında senin hayatının hepsi bir yere doğru çıkıyor. Kereviz öyle bir kök sebzedir ki her yerinden faydalanırsın.
Evet, doğru, doğru. Ve çok aroması çok güçlüdür.
Kökünü de yersin, aynen sapını da yersin ve çok faydalıdır. Sen de öylesin. İnsanlara şifa oluyorsun. Çevrendeki herkese dokunmaya çalışıyorsun. <laughs> O insanlara...
Beni kimler nasıl anlatmış, gurur duyuyorum kendimi sevdim şu an.
<laughs>
<laughs>
O insanlara o kadar güzel ve o kadar tatlı davranıyorsun ki biz kimle ilgili senden bilgi alsak herkese çok büyük faydaların olmuş. Herkese çok hayatlarına dokunduğun güzelliklerin olmuş.
Hımm. Ah, ne güzel.
Ve mesela tabakta sos kullanmadık farkındaysan. Sadece makarnayı yaparken şalgamla yaptık bunu.
Hımm, evet.
Şalgamla pişirdik.
Hah, rengi şalgam verdi o zaman. Tamam.
Kepekli bir makarna yaptık.
Hı hı.
Çünkü spor yapmak <laughs> hayatında <laughs> aynen spor yapmak senin için çok önemli.
Vay, ona da dikkat ettiniz yani. Bravo, evet. <chuckles> Çok, evet.
Kickbox yapıyorsun, beslenmene dikkat ediyorsun.
Evet, evet.
İşte süt tüketirken bile laktozsuz ve badem sütü içmeyi <laughs> tercih ediyorsun.
Evet. <chuckles>
O yüzden kepekli bir makarnayı Adana'ya gitmişken şalgam almasaydık olmazdı.
Tam onu diyecektim, evet.
O yüzden aynı zamanda renkli bir tabak olsun istedik. Sos kullanmadık, sebebi şu. Sen karma karışık bir kadın değilsin.
I ıh.
Sade bir kadınsın, duru bir kadınsın. O yüzden karma karışık olmadığın için de biz orada soslarla birlikte bunu birazcık karıştırmak istemedik.
Hımm.
Üzerinde de balık yumurtası kullandık. Sen çok üretken bir kadınsın. Hayatının her anlamında, her alanında üretmeyi çok seviyorsun. Sen üretmediğin gün yaşayamazsın, nefes alamazsın. Öyle.
Türev ne diyeyim yani hani vallahi bak 37 yaşındayım.
<laughs> Ya.
Beni kimse böyle anlatmadı hayatımda. Bana beni sorsan ben de anlatamam, bence annem de anlatamaz.
Ya.
Ve kendimle gurur duymamı sağladın. Hayır, gözlerim falan doldu. Bir ara ağlayacaktım, program başka yere gidecek.
Evet, bir ara şey oldum aynen.
Çok duygulandım.
Benim tüylerim diken diken oldu senin gözlerinde oldu.
Şimdi sarılıp ağlayacağız birbirimize.
<laughs>
Gerçekten beni kim nasıl anlatmış gerçek ama sen de bunu yaşadın yani anlatırken, çok acayip.
Ya. Evet aynen. Aynen.
Kim anlattıysa seni çok iyi inandırmış bence.
Ya. <laughs> Ama bence doğru.
Çok gurur duydum. Bazen insan şey olur ya böyle, hayatta yaptıklarının farkına varmazsın, bazen gücünün farkına varmazsın, bazen yaptığın iyiliğin farkına varmazsın. Hatta kendini çok güçsüz hissettiğin zamanlar olur ama böyle birisinden, hatta biz hiç tanışmıyoruz öncesinde.
Ya. Evet doğru.
Seni böyle duyunca kendini insan, hakikaten çok mutlu oldum ya.
Ya ben de çok sevindim.
Ama bu da bir başarı yani. Bir yemekle bir insanın karakterini anlatmak inanılmaz bir şeymiş.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sektörde böyle bir açık vardı, sen kapattın.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Tadacak mıyım?
Tadına bakmak ister misin?
Ay tabii ki, deli misin?
Aynen.
Hiç bırakır mıyım bunu?
<laughs>
Sen tattın mı?
Biz her konuğumuza sadece bir tane tabak yapıyoruz.
Kendini ayırdın mı biraz? Ha, sen yemedin mi?
Ben yemedim. Sadece yaparken her malzemenin tadına bakıyorum.
Hı.
Ürünün toplam lezzetinin nasıl olduğunu bilmek için.
Allah'ım. Adana'ya gidiyorum mavi yengeçleri bulmaya.
<laughs> Bu arada o yengeçler daha bu sabah geldi.
Çok güzel. Ha öyle de bir de.
Tazecik.
EMDR denilen bir yöntem var. Biz şimdi yemekle psikolojiyi birleştiren bir programımız aslında. EMDR'de de hayatında bir bölümünde bir şeyi silebiliyorsun hafızanda.
EMDR benim de uyguladığım bir psikoterapi tekniği. Yaşadığımız olumsuz yaşam deneyimleri bizde bazı olumsuz inançlara sebep oluyor. EMDR yaşadığınız deneyimleri değiştirmez ya da silmez. Sadece sizde bıraktığı olumsuz inançları değiştirir, tam tersi yönünde olumlu bir inanca çevirir ya da nötrler.
Peki sen hayatının bir bölümünden neyi silmek isterdin?
Of, bu iş yemekten çok başka bir yere gitti birazdan.
Ama bu böyle. <laughs> Yani hani yedik içtik yani.
Türevin penceresi diye buradan açılacak.
Tabii tabii ya, yedik içtik işte. Tamam.
Hayatımdan neyi silmek isterim?
Bunları yapacağız, sonra güleceğiz, bekle. <laughs>
Evet, çok dramatik oldu. Ya şöyle, hayatımdan hangi noktayı silmek isterdim? İnan çok şükür öyle bir noktam yok düşününce. Çok kararsız bir insanımdır. Çünkü hep şundan dolayıdır o benim kararsızlığım. Hayatta hiçbir şey için ah keşke demek istemiyorum. Bir şeyden pişmanlık duymaktan çok korkarım. Dolayısıyla o karar verirken çok düşünürüm. O da bana hep kararsızlık olarak o süreç dönüyor. Çok şükür geriye dönüp baktığımda hep iyi kilerim var. Hiçbir şey silmek istemezdim. Yaşadığım iyi kötü her şey bana bir ders yani.
Ya.
Kötüsü de zaten öyle hani atıyorum bir trafik kazası geçirdim çocukken. Evet, onu silmek isterdim çünkü anneannemi kaybettim ama bu benim sağ ol, ama bu benim elimde olan bir şey değil.
Başın sağ olsun. Değil.
Ama kendi yaptığım, kendi seçtiğim tercihlerimin hiçbirini silmek istemezdim. Yaşadığım her şey iyi ki aslında.
Lütfen makarnadan bahsedelim.
Ben nasıl bir insanım biliyor musun? Bak makarnaya olan aşkımı şöyle tarif edeyim. Bir yere gittik, mantı söyledim diyelim.
Tamam.
Canım çekti. Ama yan masaya da makarna geldi. Hani benzer gruplarda o örneği veriyorum.
Ya.
Mantı yerken öbür masaya iç geçirip uf keşke makarna söyleseydim ya bak onlar yiyor çok güzel oldu falan diye üzülüp mantıdan da keyif almayan, makarnanın hasretiyle yanıp tutuşan, akşam eve gidip tekrar makarna yiyen bir insanım. Yani ne olacak bilmiyorum ya. Ölüyorum makarna için.
Ben de baklava için.
Baklavayı nasıl yerim biliyor musun? Seni soğutayım mı baklavadan?
Aa, soğut.
Bak baklava çok severim. Fıstıklı olacak mümkünse ama fıstığı içine olmayacak. Ya şöyle fıstıklı olacak ama ben onu altını ve üstünü yerim, ortasını yemem.
Nasıl ya?
Ama fıstıklı olacak.
Hamur yiyorsun.
Evet. <laughs> Ama fıstıklı olacak.
Bir şey söyleyeceğim. O fıstıklı baklava değil ki.
Ama yok, baklava o. Siz fıstığını da yiyorsunuz, ben fıstığını yemiyorum.
Siz derken insanlıktan bahsediyorsun yani.
Yani normal insanlar öyle yiyor tabii ki ama ben baklavada öyleyim.
<laughs>
Altını ve üstünü yemeyi seviyorum, ortasını ayırırım.
Ya düşünsene baklavayı. Bak ben sana baklavayı sevdireyim mi?
Baklava bunu duymasın, çok üzülür.
Bak katman, katman, katman.
Ben katmanları yiyorum işte.
Sonra arada muhteşem bir fıstık. Sonra tekrar katman, katman, katman.
Fıstık yemek istesem fıstık yerim. Türev, ben katmanları istiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Mantı yemek işte yerken de şöyle mi düşünüyorsun? Kıyma yemek istesem <laughs> kıymalı yumurta mı yerim?
Yok, onu seviyorum. Hayır, mesela fındık, fıstık, bence kuru yemişler bir şeyin içinde olmamalı, tek başına olmalı. Ben kuru yemişleri bir şeylerin içinde çok hoşlanmıyorum.
Cevizli baklava seviyor musun?
Yoklukta yerim ama cevizini gene yemem.
Ya Allah aşkına nasıl bir yokluk ki bu baklava yiyorsun yani.
Ortasını gene yemem. Ortasını bırakırım. Ama benle baklava yiyenler çok mutlu. Çünkü millet ortasını sever ya, sen ortasını bana ver ben yerim diyor. Yokluktan değil. Ne bileyim niye öyle bilmiyorum ya.
Anladım. Vallahi harika.
Çok tuhaf değil mi? Bazı şeyleri biraz kötü yeme tarzım var.
Çok tuhaf. <laughs> Aynen.
<laughs> Kendimce.
Onu fark ettim ama hani hiç eleştirmedim seni.
Evet.
<laughs> Baklava bu olur yani.
Aynen öyle. Bir de bazı yemekler var ya hani birbiriyle olmasa. Karnıyarığın yanı mutlaka bir pirinç pilavı.
Hmm.
Bazen hani işte böyle diyette ya da böyle daha dikkat ettiğim dönemlerde tamam pilavı yemeyeceğim. Ya o zaman karnıyarık da keyifli olmuyor ya.
Ya. <laughs>
Bazı yemekler birbiriyle çok uyumlu, değil mi?
Doğru söylüyorsun. Ayrılmaz ikililer var.
Evet.
Kuru fasulye pilav gibi. Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Gibi aynen kuru mesela cacıksız da olmaz bence.
Olmaz. Turşu da olacak.
Her şey olacak. Gene bak biz Türk milletinin özelliği. Demin söyledim gene söylüyorum. Bir yemek yerken başka yemeklerden bahsediyoruz.
Düşünüyoruz yani <laughs> sürekli.
Nasıl bir açlıksa <laughs> halimiz.
Ben mavi yengeci almaya gittiğimde, şalgamı da almaya gittiğimde bir sürü yerde tabii ki Adana'da yemek de yedim. Ondan sonra <laughs> ya
Sen benim için mi gittin, kendin için mi gittin? Ben orayı çok çözemedim aslında.
küçük böyle bir şeyde tatilde yaptım. Adanalıyım bir de. Hani gitmişken dostlarımızı ziyaret etmesek de olmazdı.
Tabii.
Peki son sorum var Pelin. Ben bir yemek olsaydım hangi yemek olurdu?
Ben sana onu soracaktım demin biliyor musun?
Hı. Ya
Sen bir yemek olsan ne olurdun? Ama senin hakkında bana kimse bir şey anlatmadı.
şu an tanıdığın kadarıyla.
Fıstıklı baklava.
<laughs>
<laughs> Ama fıstığıyla diyor öyle.
Ama fıstığıyla.
Fıstıklı baklava olursun ya Türev.
Vallahi mi?
Evet, katmanların var.
Nasıl? Helal olsun. <laughs>
Evet, sende de mesela bence sen de çok yönlüsün.
Teşekkürler.
Tatlı bir insansın.
Ya çok sağ ol.
Dolayısıyla sen bir tatlı olabilirsin.
Olabilirim.
Fıstık da böyle zengindir. Senin de bence çok zengin tarafların var.
Zengindir.
Zengin, adam zengin duruyor, duruşu zengin.
<laughs> Zengin adam zengin. Baksana duruşunda zaten şey var.
<laughs> Fıstıklı baklava.
Teşekkür ederim. Mutlu oldum.
Yaşasın.
<laughs> Vallahi çok güzeldi. Pelin iyi ki geldin.
Rica ederim.
Çok keyifliydi. Seni tanımak çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Yemeğini yapmak ayrı bir güzeldi.
Benim için de öyle aynen. Çok gurur duydum. Kendimle bir kere daha mutlu oldum.
Ya.
Ve yani bu işi çok sevdim. Evde biraz deneyeceğim bu şeyi, kısmı.
Oh. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.